Tamam. Şimdi bak bakayım kırmızı ya da maviler harekete geçti mi?
Mavi artı
Geçti mi? Tamam o zaman. Şimdi çalışıyor. Da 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 da. İşte böyle bir savaş. Beğeni atacaksın, sayıları yazacaksın ya da. Arda arda E'ye bas. Basalım bakalım.
Bomba atıyor lan. Bomba atıyor sana.
yedi yüz yetmiş yedi yazınca milyonları katleden küçük bombalar çıkıyor. Dışarı çık. Dışarı çık. Hadi kızım yaparsın. Düşmanın yok ki yedi yüz yetmiş yedi yazmana gerek yok. Direkt altı yüz altmış altı yazsan daha mantıklı. Kırmızı takımda kimse yok çünkü. Ben kimse duymuyorum. Ne düşünüyorsun? Muhtemelen ölmüştür. Bakmaya devam edin. Diğer tarafları kontrol edin demiş. Sesçe halletme. Düşmanları öldürmek için yayını kullan.
Kanka biri karşıma geçsin ya. Hep ben yeniyorum. Hadi.
Yapacak bir şey yok ona. Yayında kimse yok bile. Sıkıntı o işte kanka. Bilmem anlatabildim mi?
Anlatabildim.
Kendime bir tane spiker, bir tane de şey bulmam lazım. Neleri varmış bir görelim. Cüzdan, ölü bir telefon.
Always the same shit.
Hep aynı şey demiş.
What came in? Another tanker? Nah, looked like some kind of research ship.
Peki gelen neydi? Bir çeşit araştırma gemisine benziyordu.
Should be some good stuff then.
O zaman iyi bir şeyler olmalı.
Find out soon.
Yakında öğreniriz. Bizim gemiden bahsediyor.
Our crew towing it in now.
Bizim ekip şu an gemiyi kıyıya çekiyordur.
Think we'll get any new recruits out of this bunch?
Bu gruptan yeni asker çıkar mı sence? Kahretsin adam, bilmiyorum.
Fuck, man, I don't know.
Bunları öldürebilirim ama bakalım ne diyorlar. Şimdi ölmeleri onlar için daha hayırlı olur. Neden böyle düşünüyorsun?
Well, how long's the last guy's been?
Son grup çukurda ne kadar süre kaldı?
I don't know. Two weeks?
Bilmiyorum. Bir hafta mı?
Yeah, and they're probably starving by now.
Evet, muhtemelen şimdi açlıktan kıvranıyorlardır.
Blood and piss for days.
Günler boyunca kan ve idrar içmişler.
Come on, what do you think's gonna happen if we throw one of those new ones in there?
Ne içmişti?
Ah, shit.
Kanlı idrar.
Eaten alive.
Bunları tabancayla öldürelim. Biri ayakta, biri yerde. Yukarıdaki adam aşağıda her şey yolunda mı dedi. Öldür onu dedi ama merdivenle inerek geliyor. Oyunda gördüğüm en akıllıca sahne burası olması lazım. Merdivende durup ateş etmek falan varken aşağı kadar inmeye çalışıyor. Lara orada mısın? Roth arıyor. Evet.
I can see smoke coming from the old ruins.
Eski arabalardan duman yükseldiğini görüyorum. Sen iyi misin? Buradan bahsediyor. Oh tanrım Roth, başım dertte.
Roth, I'm in trouble. They're killing people.
Burada insanları öldürüyorlar. Ne? Kim?
Men, I don't know why.
Adamlar. Nedenini bilmiyorum.
I had to kill some of them.
Bazılarını öldürmek zorunda kaldım.
I had no choice.
Başka seçeneğim yoktu.
Can't have been easy.
Bunu yapmak kolay olmamıştır.
It's scary just how easy it was.
Ne kadar kolay olduğunu görmek çok ürkütücü.
You've got to warn the others, Roth.
Don't worry about them right now.
Diğerlerini uyarman gerekiyor Roth. Onlar için şimdi endişelenme.
You just do whatever it takes to get to me, Lara.
Bana ulaşmak için ne gerekiyorsa onu yap sadece Lara.
I'll try.
Deneyeceğim.
Oyunda böyle G P S
Hmm, some kind of container.
kayıtları var.
Who left these behind?
Ama nereye gittiğini oyunu o kadar oynamama rağmen bilmiyorum. Burada bir yerde bir şey daha olacak. Sağ yukarıda mıydı acaba? Herhalde sağ yukarıda. Buradan çıkamaz ki bu kız. İleriden gidelim. Bir dakika, kamp yapmak için E'ye bas. Bakalım burada konuşacak mı?
Thing about nightmares, sooner or later, you wake up.
Kabuslardan eninde sonunda uyanırsın.
But there's no waking up from this place.
Hızlı seyahat. Bu adada uyanamıyorsun.
Which means I'm really here.
Yani gerçekten buradayım ve bütün bunları yapıyorum demiş.
I'm really doing these things. No, don't think about it, Lara.
Hayır. Bunları düşünme Lara.
Not now.
Bir faydası olmaz.
It won't help. I don't know what's happened to the rest.
Ekibin geri kalanlarına ne olduğunu bilmiyorum.
I hope they're okay.
Umarım iyi durumdadırlar.
They have to be.
Öyle olmak zorundalar.
They have to be. I don't know what the hell is going on here.
Üç kere söyledi. Bu lanet yerde neler oluyor bilmiyorum.
All that matters is that Roth finds a way to get us home.
Ama tek bildiğim Roth bizi eve götüren bir yolunu bulacaktır. Şimdi hile yapmayacağım ya. İleride yaparız. Da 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 da.
Just got word from the West Coast.
Batı sahilinden yeni haber geldi.
Looks like a smaller group escaped to the lower forest.
Görünüşe göre küçük bir grup aşağıya kaçmış. F'ye basınca saldırı yapmıyor.
No, Father Matthias went himself.
Adamın sadece dengesini bozuyor o yüzden.
Told us to stay out.
Peder Matias kendisi gitti mi?
What? Why?
Ne neden?
I don't know.
Bilmiyorum. Belki de ayin için başka bir kız.
Another girl for the ritual. <sighs> We'll know more by tonight. What the hell? I'll go look around.
Oğlum kıpraşma. Yukarıda bir iki kişi daha olması lazım ama bir de önce ben görürsem. Gidiyorum. Şimdi şunu buralarda bir yerde bulunun demiş. Sessiz sessiz.
Got it.
O tarafı kontrol edin aldım demiş. Ha, şimdi F'ye basarak öldürmeyi öğreneceğiz. Sinsice katletme.
Basarak.
Yaklaştığında aşağıda mı? E'ye bas arda arda.
No! Not a damn thing!
Burayı sessizce geçebilen var mı? Gözükmek mecbur mu acaba? Merak ettim.
Go.
Çünkü adam öldürünce direkt alarma geçiyorlar.
Damn. Maybe she... Need backup! There she is!
Bu arada yan görev gördüm. Toplayayım deyince. Lan bir dur.
Adam biri aşağı mı düştü, bana mı öyle geldi? Lan oğlum arkadaki adamı vurdum ya. Aha aşağı ettim lan. Bilerek yapmadım ama sonuca bak, öldü. Amacım dengesini bozup kafasından vurmaya çalışmaktı. Şurada bir şey gördüm. Heh. Toplanabilir bir şey daha.
When we washed up on this rock.
Bir Solari'nin itirafları bulundu. Nikolai adında bir adamın günlüğü. Bu adada yaşayanlardan birisi. Peder Matias'tan bahsediyor. Bu karşılaştığım adamla aynı kişi mi? Bu adaya düştüğümde yağmur ve rüzgar bizi günlerce hırpaladı. Kendimize sığınak kuramadık, yiyecek bile arayamadık. Hatta hareket bile edememiştik. Sanki kocaman bir el bizi yere bastırıyordu. Fırtınalar dinince Peder Matias geldi. Sakin ve tatlı dilli biriydi. Adlarımızı nereden bildiğimizi, aman adlarımızın nereden geldiğimizi biliyor gibi görünüyordu. Bizimle ana dilimizde konuştu. Biz de dinledik. Biz dinledikçe bize adadaki gerçeği açıkladı. Bize bir seçim yapmamızı söyledi. Ölüm ya da kurtuluş. Bazılarına karşı geldik. Karşı gelenleri tereddüt etmeden hemen oracıkta öldürdü. Peder Matias kötü niyetli ve ya sinirli değil, sakin ve kararlı görünüyordu. Dostlarımın kanlarıyla ıslanmış kumun üzerinde dururken elbette ona karşı gelemezdim. Şey geldi aklıma, Nikolay. Şey biliyor musun? Recep İvedik diyor ya Nikolay. Ama söyleme tabi burada. Şimdi buranın kapısı olması lazım ve günlük olması lazım. Heh, burada. Birkaç tanesini hatırlıyorum böyle.
Silk fan. Could have been used by a villager or a noble, maybe.
Katlanabilir yelpaze. İpek bir yelpaze bir köylü ya da belki de bir soylu tarafından kullanılmış. Buranın altında veya üstünde bir şey daha var. Neyse gidelim. Şu an hatırlamıyorum. Devam.
I can do this.
En sevdiğim sahnelerden birisi ama niye bir tane var? Bunu yapabilirim dedi. Korkma, devam et. Kız düşeceksin, hızlı çık. Gerçek hayatta böyle olsa var ya, yağmurdan zaten biz kendimiz kayarak düşerdik yani. Hani bu kadar tırmanmayı bırak. Buraya bu kıvrımı koymaları da güzel olmuş. Eğilip bükülüyor ya bir de.